Evet arkadaşlar, gerçek sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonları için eşitlikleri verilmiş. Buna göre f'nin tersi bileşim g a eşittir eksi 7 olduğuna göre a sayısı kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Burada f'nin tersi bileşim g fonksiyonunun a'daki değeri bize eksi 7 olarak verilmiş. Doğru mu? Ben bu eşitlikte her iki tarafın f fonksiyonuna göre bileşimini aldığımda arkadaşlar soldan alırsam eğer ki şu eşitliğin diğer tarafındaki fonksiyonun da solundan almak zorundayım, değil mi? Evet, f ile f fonksiyonun tersi birbirini birimleyecek, doğru mu? Yani burada g fonksiyonunun a'daki değeri arkadaşlar ne olacak? F fonksiyonunun eksi 7'deki değerine eşit olacak. Bakın şu an bunu bulduk, değil mi? Bu elimizde kalsın. Şimdi ve arkadaşlar artık a'yı buradan çekebiliriz. Şimdi f eksi 7. Acaba ben x yerine ne yazarsam f fonksiyonun içerisi eksi 7 olur. X yerine eksi 3 yazdığımda 2 kere eksi 3 eksi 6, bir de burada eksi 7 mi olacak? Yani f eksi 7 değil mi? X yerine eksi 3 koydum. Eksi 3 koyduğum için burada da x yerine eksi 3 koyacağız. Eksi 3 çarpı 3 eksi 9, 7 daha eksi 2, doğru mu? F eksi 7 eksi 2 eşit. Bu da aynı zamanda g fonksiyonunun a'daki değerine eşit değil miydi? Evet. Demek ki g fonksiyonunun a'daki değeri eksi 2 olacakmış. Şimdi bunu yazalım alt alta. G fonksiyonunun a'daki değeri eksi 2 olacakmış. Doğru mu? Burada bize bir eşitlik vermiş. G fonksiyonu x eksi 3 noktasında arkadaşlar x eksi 2 eşittir. Artık burada çok fazla bir işlem yapmaya gerek yok. Tahmin de bulabiliriz. Şimdi arkadaşlar bakın burada g fonksiyonu a'daki değeri eksi 2 olarak vermiş. Doğru mu? Peki acaba ben burada x yerine ne yazarsam cevabı eksi 2 olacak. Değil mi? X yerine bak x eşittir 0 için arkadaşlar g eksi 3 eşittir x yerine 0 yaz. 0 eksi 2 eksi 2 mi? Doğru mu? Ve en başta bulduğum fonksiyonu da altına yaz bakalım ne bulacaksın. G fonksiyonun a'daki değeri eksi 2 idi. Bak bunlar eşitlendi mi? Evet. Demek ki a'nın değeri arkadaşlar eksi 3 olarak bulunur. Bu da güzel bir soruydu.